Dedim ki size güzel bir konu anlatayım. Genelde bana Instagram'dan gelen soru cevaplarda bu soruyu sıkça görüyorum karşımda. Şöyle diyorlar arkadaşlar: hocam sevgilime mesaj attım, görüldü yaptı ama dönmedi. Bunun sebebi ne olabilir? Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Ben bugün bununla ilgili çalışma yaptım. Size tam dokuz tane madde aktaracağım. Ee, yalnız arkadaşlar şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben ilişkinizi bilmiyorum. Ne yaşadığınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Ben sadece bunun sebebi ne olabilir diye size dokuz tane madde sıralayacağım. Siz kendi ilişkinize yakın olan maddeyi düşünebilirsiniz. Ama e, sizden bir şey rica ediyorum. Bunun karşılığında bu maddelere bakıp da karşı tarafa tekrardan gitmek, saldırmak, karşı tarafa mesaj atmak, karşı tarafla tartışmaya girmek asla olmamalı. E, bu zaten videonun sonunda böyle bir durumda ne yapmalıyız bunu da söyleyeceğim size. Lafı da fazla uzatmadan ben hemen maddelere geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle kahvemden bir yudum alayım. Evet, başlayalım. Şimdi sevgilinize mesaj attınız. Sevgiliniz görüldü yaptı. Yani o mavi tik karşınızda duruyor veya görüldü yazıyor, hiç fark etmez. Görüldü yaptı. Size de mesaj yazmadı. Bunun sebebi ne olabilir? Bir. Taktik yapıyor, merak uyandırıyor. Burada notumu almışım. Şimdi biz zannediyoruz ki sadece biz taktik yapıyoruz. Sadece biz e, bu tarz konularla ilgiliyiz. Bunları biliyoruz. Bazı insanlar gerçekten doğuştan hani yetenek olarak taktik yapmayı çok iyi biliyorlar. Belki bunun taktik olduğunu da bilmiyorlar ama taktik yapmayı gerçekten iyi biliyorlar. Sevgiliniz de taktik yapıyor olabilir. Biraz onu merak edin. Yani şimdi siz diyorsunuz ya mavi tik olduğu, görüldü olduğu neden dönmüyor? Merak ettiniz sonuçta. O da bunu sağladı, bunu başarmış oldu. Bu nedenle taktik yapıyor olabilir. Bu birinci maddemizdi arkadaşlar. Şimdi ikinci maddemize geçelim. O an müsait değildir, gerçekten yoğundur ve geri dönüş yapacaktır. Arkadaşlar, bazen gerçekten insan o kadar yoğun oluyor ki iş yoğunluğu, rutin hayat yoğunluğu, yani e, o anda cevap verememiş olabiliyor. Bu olabilir, gayet normal. Eğer ilişkinizde her şey yolundaysa, sevgiye dayalı bir ilişki ise, e, pek öyle problemleriniz yoksa veya zaman zaman oluyorsa iletişimsizlik olabiliyorsa hiç önemli değil. Arada sevgi varsa, ilişkiniz gerçekten iyiyse o anda müsait olmayabilir insan hali. E, o anda gerçekten çok yoğundur, yazacak vakit bulamamıştır, sonrasında dönüş yapacaktır, aklındadır mesaj veya e, unutabilir dediğim gibi insan hali. Bu, bunda da partnerimize asla kızmamamız gerekiyor. Bu da ikinci maddemizdi.
Bunun dışında üçüncü maddemiz tartışma başlayacak diye yazmamıştır. Yazarsam yine tartışırız diye düşünüyordur. Bakın bazen biz öyle mesajlar yazıyoruz ki o mesajların sonu gerçekten kavgaya veya tartışmaya gidebiliyor. İşte böyle bir durumda da ya onu yazdı ya şimdi ben yazmayayım ya bu kesin yine benimle kavga edecek diye düşünüyor olabilir. Bu da bizim üçüncü maddemizdi. Evet, dördüncü maddeye geçelim. İlişkiden yorulmuştur, bunalmıştır, yazışmaların sonu hep aynı yere gidiyor diye düşünüyordur. Şimdi daha önce konuştuğunuz konuları tekrardan konuşmaya başladıysanız eğer, ya eyvah ya biz bunları zaten konuştuk artık ben sıkıldım yani bu konuları konuşmaktan, bu nedenle konuşmak istemiyorum deyip o mesajı yarıda bırakmış olabilir. Görüldü yapıp bırakmış olabilir. Bu da bizim dördüncü maddemizdi. Şimdi beşinci maddeye gelmeden önce yine bir yudum kahvemden alayım ve beşinci maddemize başlayalım. Beşinci maddemiz şu. Umursamıyordur. Kendi söyleyeceğini zaten söylemiştir. Sizin ne yazdığınızla ilgilenmiyordur. Ama dediğim gibi bunu daha önce yaşadıysanız böyle çok umursamazlıklar yapıyorsa sizinle ilgili, sizin söylediklerinizle pek ilgilenmiyorsa, kendi başına buyruksa e, bu olabilir. Yani dediğim gibi bu maddelerin tamamını kendi ilişkinize almayın. İçinden bir tanesini veya iki tanesini seçebilirsiniz. Şöyle bir bakın genel anlamda eğer gerçekten sizi hiç umursamıyorsa yine ne yazdığınızı umursamamış olabilir. Kendi ben diyeceğimi zaten diyorum, ne yazdığı da umurumda değil diyor olabilir. Bu da bizim beşinci maddemizdi. Altıncı maddemiz, ceptesinizdir ve kendi istediği zaman yazıyordur. Şimdi eğer ilişkilerde dengeyi bozduysak, kontrolü, ilişkinin kontrolünü karşı tarafa verdiysek ve cebe girdiysek, e, o istediği zaman zaten yazıyor, istediği zaman zaten iletişim kuruyor ve anında cevap veriyorsunuz. Bu yüzden siz e, istediğiniz kadar yazın. Kendi istediği zaman cevap verecektir. Yani bugün görüldü yaptı, üç gün sonra kendi istiyor, istedi diye mesaja cevap verecektir. Yani bu şekilde olabilir. Dediğim gibi mutlaka burada cepten çıkmamız gerekiyor. Cepte olduğunuz takdirde de bunu partneriniz çok rahat bir şekilde size yapabiliyor, bilginiz olsun. Bunun dışında yedinci maddemiz, ilişkiden sıkılmıştır, biraz nefes almak istiyordur, birkaç gün ara vermek istiyordur. Ya bazen öyle zamanlar oluyor ki insan gerçekten ilişkiden, konuşmalardan, hep aynı şeylerden yoruluyor, bunalıyor. Of diyor, birkaç gün hiç iletişim kurmayayım, birkaç gün görüşmeyeyim. Olabiliyor insan hali. Bundan dolayı biraz nefes almak istiyordur, birkaç gün sonra dönecektir. Bu konuda da yedinci maddemiz bu şekilde arkadaşlar.
Onun dışında sekizinci maddeye geldik. Eğer o anda yazışırken bir tartışma içerisindeyseniz o tartışma veya sorundan kaçıyor olabilir. Siz ona saydırıyorsunuz, durmadan mesaj atıyorsunuz, şöyle oldu, böyle oldu, işte şöyle sorunumuz var diye yazıyorsanız o anda konuşmamak, yani tartışmamak için, o tartışmadan kaçmak için size cevap yazmamış olabilir. Bu da bizim sekizinci maddemizde. Dokuzuncu maddemizde arkadaşlar görüşmek istemiyordur. Çok net bir şekilde bundan sonra iletişim kurmak, bundan sonra size yazmak, sizinle görüşmek istemiyordur. Şimdi dokuz tane madde sıraladım size. Eğer böyle bir durum yaşadıysanız, mesaj attınız, görüldü yaptı ve dönmediyse burada yapmanız gereken tek şey var. O size yazana kadar beklemek. O size gerçekten yazana kadar hiçbir şekilde iletişim kurmamanız gerek, yazmamanız gerek. Çünkü yazdığınız takdirde tekrardan iletişime geçerseniz onun yazma süresi çok uzayacaktır. Belki hiç yazmayacaktır. Bu nedenle yapmanız gereken tek şey onun yazmasını beklemek, sabırla beklemek. Bakın ilişkilerde anahtar kelimedir bu sabır. Sabırla yazmasını beklemek ve ona onun gibi yapmak. Yani hemen anında pat pat cevap vermemek. Onu birkaç saat bekletip aynı şekilde karşılık vermek, cevap yazmak, mesaj yazmak diyebilirim. Umarım bu videom size faydalı olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.